Merhaba sevgili arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rotten Raffs e, N F T'lerini inceleyeceğiz. Non-fungible tokenlardaki sıradaki durağımız da bu e, mutant veya zombi halindeki zürafalar olacak. Girişte söyleyelim, e, biz yorumlarda bir ara konuşmuştuk arkadaşlar. Yeni bir Telegram grubu açıyoruz. Yeni bir derken Telegram grubunu ilk defa açacağız. Bu Telegram grubunda en azından mesela bu, ben bu videoyu dört beş gün öncesinden planlıyordum. Bunların whitelist'ine önce girdim. Ama video çekmeye zamanım olmadı. Telegram grubunda önce biz böyle sözel olarak ifade ederiz. Sonra videoyla daha derin araştırmalarını yapmaya çalışırız. E tabi derin araştırmadan kasıt da bu N F T'lerde biliyorsunuz. Hani burada da girişte söylemiş olalım. Hafif bir yol haritası, sanatçısının çizimleri nasıldı, kaliteli mi, güzel mi? Bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz genel hatlarıyla. İşte sneak peek'ler var mı? E, bize neler vaat ediyorlar? Discord'larında aktifler mi? Hype var mı? Hatta ben size diğer videolarda da söylüyorum ama ara ara tam anlaşılması için videolarda hep girişte belirtmeye çalışacağım. Mümkün mertebe böyle e, bu mutantlar olsun, işte apeler, zürafalar yavaş yavaş çıkmaya başladı. E, pandalar, ayılar vesaire, bunların whitelist'ini girmeye çalışın. Hatta köpek balıkları da bu ara e, çok meşhur. Neyse yani bunların whitelist'ine girmeye çalışın. Bakın e, whitelist'e girdiğinizde çünkü bir gün, iki gün, bazen dört beş günlük e, pre-sale süresi oluyor. O süreç boyunca alımlar nasıl oluyor? Alan kişiler daha reveal yapılmadan önce satabiliyor mu? Satarlarsa iyi paraya satabiliyorlar mı? E, bunları dikkat ederseniz eğer sizin için şeyiniz daha kolay olur. E, işiniz daha kolay olur. Çünkü hızlı bir şekilde girmenin bir manası yok. Yani whitelist'teysen eğer anında açılır açılmaz almanın bir manası yok. Evet, bazı platformlar bu avantajı verebiliyor. Mesela benim e, girdiğim yerlerden bir tanesi öyleydi. E, ilk alanlardan olduğumuz zaman olduğum için e, biraz güzel geri dönütü oldu. Ama hani öyle bir geri dönütü yoksa biraz beklemenizde bence fayda var. En azından yolunuzu ona göre çizersiniz. Şimdi Rotten Raffs arkadaşlar siteyi yeni çıkardı. Hem Discord hem de siteyi birazcık bakmaya çalışacağız. E, siteyi yeni çıkardı derken siteyi açmaya çalışıyorlardı. Bugün itibariyle e, aktif ettiler. E, burada arkadaşlar alt tarafta hem Discord'un şey Telegram'ın linkini paylaşacağım hem de bunların Discord linkini paylaşacağım. Şimdi sizlere whitelist ile ilgili ve bunlarla ilgili birazcık bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Çizimler karşınızda üç adet çizim var. Ee, birazcık böyle hafif değiştirilmiş. Hepsinin yüz şekli aynı. Burada gördüğünüz üzere gözleri falan biraz renklerle oynamışlar. Ee, sonuçta bunlar sadece ufak tefek renk değişiklikleri. Alt tarafta biraz daha farklıları görebilirsiniz. Gene Discord üzerinden girdiğinizde Sneak peek kısmından daha farklıları var mı, çeşitleri var mı, onları da inceleyebilirsiniz. Bunların özelliklerinden bir tanesi de beş bin beş yüz elli beş tane üretilmiş olmaları. Az sayıda üretildiler. E, fiyatına birazdan değineceğiz arkadaşlar. Presale'de mesela daha uygun fiyat sunuyorlar. Onu da söyleyelim. Yarın presale'i başlıyor. E, bir gün sonra falan da herhalde launch edilecek. Yani normal public sale'i başlayacak arkadaşlar. E, şöyle alt tarafa doğru iniyorum. Bakın mint işlemi sıfır bir Ethereum'dan oluyormuş ama public sale'de sıfır bir Ethereum. E, pre-sale'de sıfır nokta sıfır sekiz Ethereum'du. Hafızam yanıltmıyorsa birazdan inceleyeceğiz. beş bin beş yüz elli beş tane e, üretildiğini söylemiştim sizlere. E, burada da gene görebiliriz. Bakın farklı farklı hem arka planları değişiyor hem biraz daha şu e, temaları değişiyor mu? Bak giysileri falan değişiyormuş. E, şapka renkleri değişiyor. Küpeleri, ağızlarında işte sigara olup olmaması vesaire. Farklı farklı trait'leri mevcut. Alt tarafta gene bu trait'leri görebilirsiniz. Ağzını açmış bir şekilde işte sigara ağzında. E, Pro da diyebiliriz daha doğrusu sigaradan ziyade. Şimdi arkadaşlar burada alt tarafa doğru iniyorum. Bölüm bir zaten tamamlandı. Yani tamamlanmak üzere. Presale'in October'da işte bu ayın ortasında yapılacağı, amaların düzenlendiği vesaire söyleniyor. Ee, public trade işlemi, işte o listeleme işlemleri falan olacakmış. Ondan sonra farklı N F T projeleriyle birlikte bir işbirliği, ee, sizin işte kendi sahip olduğunuz zürafaların fiyatını arttırabilmeniz için, gerçek fiyatını bulabilmeniz için de gene e, işbirlikleri yapılacak. Bu işbirliği de genelde aslında şey zaten Rarity Tools oluyor. Rarity Tools'u sanırım. Yani o, o tarz isimlerde benzer şeyler var. Bir de arkadaşlar e, Raff Merch açılacakmış. İşte bu ürünler falan olacak muhtemelen burada. Ee, ana siteyi dediğim gibi bugün aktif hale getirdiler. O yüzden daha henüz böyle e, ahım şahım bir site hazır değil. Şöyle sağ tarafa girdiğimde boşluk da karşılıyor beni. E, ben tekrar söylüyorum sizlere, girmek zorunda değilsiniz ama mümkün mertebe eğer fırsatınız varsa böyle üç beş kişiyi davet edebilecek gibiyseniz bugün e, girip en azından o üç beş daveti yaptıktan sonra whitelist'e katılıp e, duruma göre siz de rol alabilirsiniz burada. Şimdi Discord'a geçelim arkadaşlar. Discord'a girdiğimde bakın presale price'in sıfır nokta sıfır sekiz Ethereum olduğu söyleniyor. Az sayıda üretilmiş olması da bence avantajlardan bir tanesi. Çünkü üretim az olduğu için işte yani e, presale'de bir, bir, bir takım alım yaptıktan sonra e, bakarsınız zaten sanırım bin kişi falandı e, şey whitelist muhabbetindeki kişiler. E, bin tane hemen satılırsa siz daha demek ki satılabiliyormuş, alınabiliyormuş deyip alırsanız yani şurası çok hızlı bir şekilde sold out olabilecek bir sayı. Bu sebepten dolayı gözünüzün önünde olsun yani. E, şans size güler, belki iyi bir, e, bir hatta nadir bir ürün çıkartabilirsiniz vesaire. Bir de az olduğu için, az sayıda olduğundan whitelist'i sıfır nokta sıfır sekizden alabilmeniz e, eğer proje biraz tutulursa yüksekten satabileceğiniz anlamına da gelir.
on iki bin adet üyesi varmış arkadaşlar bunların. Şöyle alt tarafa doğru iniyorum. Roadmap'ini sizlere açıklamaya çalışmıştım zaten. Burada F A Q kısmında e, sorulanlar var, işte merak edilenler var. E, adamlar bunları direkt işte aklınızda soru işareti kalmasın diye hepsini burada açıklamaya çalışmışlar. Peki biz burada nasıl e, şey olabiliriz? E, whitelist'e katılabiliriz? Arkadaşlar burada whitelist'e katılabilmeniz için yapmanız gereken şeyler şu. Öncelikle şurada şuraya tıklayacaksınız ve insanları davet ete tıklayacaksınız. Davet ete tıkladıktan sonra orada bulduğunuz linki kopyalayacaksınız ve arkadaşlar artık geçmiş olsun. O linki kopyaladıktan sonra arkadaşlarınıza önereceksiniz. üç kişiyi başarılı bir şekilde davet edebilirseniz eğer bir sonraki aşamada diğer şartları da üç level olmanız. üç level olma işlemi de aslında burada kolay. Bence kolay. Ya ben bir günde gün tamamlanmadan e, hatta belki bir saat falan sohbete katıldım. Level iki oldum. Ondan sonra akşamda çok ufak bir sohbete katıldığımda çok rahat atladım. Burada bir de zaten farklı etkinlikler de var. Bakın Activity Contest var. Aktif olma yarışması. İşte birinci sıradakine beş yüz dolar artı bir tane Rotten Raffs N F T'si verecekmiş. İşte ikinci olanı, üçüncü olana falan. O yüzden bunlar sürekli olarak burada zaten yazacak şey bahane arıyorlar. Siz buraya girseniz işte nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun tarzında biraz böyle sohbete katılsanız dediğim gibi level üç olma şeyiniz çok e, seri olacak, hızlı olacaktır. O yüzden bir eğer düşünüyorsanız üç kişiyi de davet edebilecekseniz buradan giriş yaparak e, işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ben burada size davet linkini yolladım. Ee, ama arkadaşlar siz yani benim ben zaten whitelist'e girdim. Sizin de varsa davet linkiniz bununla alakalı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Başkalarının e, davet listesinden de şey e, linkin davet linkinden de giriş yapabilirsiniz. Maksat hepimizin de eğer girmek istiyorsak e, o whitelist şartlarını tamamlamamız iyi olacaktır hepimiz için. Son olarak arkadaşlar level üç oldunuz ve üç kişiyi davet ettiniz. Burada sneak peek var. Nerede var? Sanırım göremedim. Evet, sneak peek kısmına girdiğinizde buradaki zürafalardan birini tıklayacaksınız. Sağ tık ve e, görseli kaydet diyeceksiniz. Kaydettikten sonra da şurada arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Kullanıcı ayarları diyeceğiz. Ve Edit User Profile dedikten sonra da şuradaki fotoğrafımızı değiştireceğiz. Bu fotoğrafı yapacaksınız. Whitelist'iniz onaylandıktan sonra değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyi unuttum, öyle kaldı. Ee, burada da gene Sneak Peek'te gördüğünüz üzere farklı tarzda zürafalar gene karşımıza çıkıyor. Ee, evet, aslında şöyle bir şey denilebilir. Arka planlar sürekli değişiyor ama zürafaların şu e, ne diyebiliriz? Şu boyunlarındaki işte izler, benekler falan da farklı olsaymış güzel olurmuş ama şunu da unutmayın. Bunlar ta, sadece sneak peek. Yani e, çıktığı zaman tamamen böyle birbirinden farklı ürünler e, karşımıza gelecektir muhtemelen. Benim sizler için e, bu Rotten Raff'la ilgili sizlere iletmem gereken kısımlar bunlardı. Ha, ek olarak bakın burada giveaway kısmını da sizlere göstereyim.
Ben bir projedeysem eğer o projedeki e, gruplardan birine de katıldıysam giveaway'lere de katılırım. Gocunmam yani. Sonuçta hiçbir şey yapmadan bir anda e, ödül düşebilir buradan size. Mesela burada diyor ki Crypto Island e, şeyine katıl diyor, Discord grubuna. Buraya katıla tıklayacaksın. Alt tarafta da şu görsele şuna tıkladığınız zaman, ben katılmadığım için geri çıkacağım. Ona tıkladığınız zaman ne olacak? Burada ödül alabilmek için çekilişe hak kazanmış olacaksınız. Ee, şurada genelde işte hangi simgeye tıklamanız gerektiğini söylüyor. Burada değil tabii ki, aşağıda tıklayacaksınız ama bu simgeye, rastgele bir simgeye tıklamıyorsunuz. Değil mi? Bakın mesela ha, bunu gördünüz mü? Soul Merch Warriors varmış bende. Biri muhtemelen davet etmiş olabilir, bilmiyorum. Sol ağında e, projeleri de biraz incelemeye çalışıyorum. Ha, buna katıldığım için bakın gördüğünüz üzere çekilişe de katıldım. Yani katıldıklarınız varsa çekilişlere de katılabilirsiniz. Invite Contest'e geldim. Bir invite yarışması da var ve harika bir ödülü var. <clears throat> Yani benim şu an invite için o kadar şeyim yok. <laughs> Gerçekten çok sınırlı düzeyde. Ha mesela ilerleyen zamanda onu da yapabiliriz. Discord grubu, şey Telegram grubumuz böyle çok e, güzel bir yere gelirse belki bu tarz e, şeylere de katılabiliriz. Böyle Telegram grubunda güzel N F T'ler dağıtırız vesaire, bir şeyler yapabiliriz yani. Neyse arkadaşlar, burada da gör, görüyorsunuz bir Ethereum ve bir tane Raft, e, R A F N F T'si, işte sıfır nokta yirmi beş Ethereum çok, yani üç bin altı yüz dolar birinci sıradakine. İnanılmaz derecede fazla bir e, ücret. Aktif söylemiştik zaten. Meme Contest'e baktığınız zaman gene kaldı ki birçok birçok internet sitesi ücretsiz bir şekilde sizlere mem e, yaratma, oluşturma imkanı veriyor. Birinci sırada olursanız iki yüz elli dolar. İşte fan art kısmında üç yüz dolar. Yani bir sürü contest'i var. Yani şey var, e, etkinliği var. Bunlardan herhangi birinden para kazanabilirsiniz tabii ki. Hiç yani N F T ile işiniz bile olmasa bunlarla alıp satmasanız dahi burada durarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir an şans eseri giveaway'lerden N F T kazanabilirsiniz. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Evet arkadaşlar, burada da size burayı söyledikten sonra kapanışı yapalım. E, kapanışı yaparken de tekrardan Telegram'la yapalım kapanışı. Başlangıçta söyleyecektim. Diğer videoların başına denk gelsin o zaman. Telegram'ımızın linkini aşağılara bırakacağız bundan sonra. E, bir Bir adet de N F T'm var. Şöyle bir bir an şey yaptım, düşündüm ne tarz bir N F T verecektim diye. Bir adet de N F T'miz olacak arkadaşlar. Önce bir girişlerimizi şey yapalım, oluşturalım. Orada girişlerimizi başlatalım. Birkaç tane proje paylaşmaya çalışalım. Ondan sonra oradan bir N F T çekilişi de yapacağız gene sizler için. Kendinize çok iyi davranın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de kanala ve bana destek olmak için, destekte bulunmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere başka videolarda. Bay bay.